You know, there's like 100 of these heart statues. I wrote a whole speech on the plane. It's gonna make a big scene.
Yeah, well, <laughs> you need to work on your timing.
Did you marry him?
No. I'm standing there looking at him.
Aynı anda hem güldürüp hem de duygulandırmayı başaran başka bir film bilmiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım. Şimdi sen niye duygulandın? Yani sonuçta kavuştular.
Ama öncesinde ya çok üzüldüler. Yani araya da girmeyen kalmadı.
Yani sen de kendini tuttun tuttun. Finalde ağlayacak hale geldin, öyle mi?
Ya ben bu filmi çok izledim. Ama sonunda hep böyle oluyorum. Ya en çok da şeyde kötü oluyorum. Hani bunlar böyle karşılaşıyor ya ayrıldıktan sonra. Hani birden ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Sonra?
Sonra şey işte sarılsınlar istiyor insan. Yani bir sarılsalar bir daha asla ayrılmazlar. Gözleri birbirlerine kenetlense, kendilerini bir bıraksalar. Bu sefer de bakkal değil, değil mi?
<laughs> Herhalde kapıcıdır.
Ha ya da Ceyda. Ben burada olduğum zaman mutlaka gelir o.
<laughs> Yok, mekanda çok fazla iş var. Bugün gelmesi çok zor.
Gelir. Gelir o. Ceyda değil mi? Ne? Sakla beni, sakla beni, sakla beni. Anne beni görmesin oğlum, beni görmesin.
Pelin, ne yapıyorsun? Sakin ol.
Ay ne sakini. Anne çok sinirlenir. İkimiz de biliyoruz bunu. Hemen sakla beni.
Ne saklaması çocuk gibi. Ya tamam, bir sakinleş. Ben bir şekilde açıklayacağım.
Hayır, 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 hayır. Hiç hazır değilim buna. Lütfen anla beni. Sakla beni, çabuk sakla beni.
Tamam Pelin. Pelin.
Ben burada yokum. Beni hiç görmedin.
Oğlum açsana şu kapıyı.
Geldim. Anne?
Canım.
Haber vermedin.
Ben gideyim. Haber vereyim öyle geleyim ha.
Yok yok, ben öyle bir an şaşırdım. <laughs> Hoş geldin.
Ya bu Necip'i ben eve aldım biliyorsun değil mi? Manavda çalışmaya başlamış. Ay kör olmayasıca yahu. Manav sektörü üzerine bir başladı car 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 car. 50 yılın manavı sanki bayılıvereceğim. İçim şişti oğlum.
Necip abi işte.
Aa, sen ne seyrediyordun böyle? Ha, beraber seyredelim. Ay vurdulu kırdılı bir film olmasın yeter. Ha?
Film izliyordum anneciğim.
Bu ama şeyli ya hani altyazısı var ya. Benim o zaman kafam karışıyor be oğlum. Yani yazıya bakıyorum surat gidiyor. Surata bakayım diyorum yazı ne laf ediyor anlamıyorum.
Tamam anne, ne açalım?
Kanal D. Benim dizi var ya orada.
Tamam.
Hadi. <laughs> Kaç numarada Kanal D?
Hah.
Oh, ha şöyle. Altına girelim gel. Gel anneli oğullu. Oo, gel, gel oğlum. Şöyle örtelim de. <laughs> Keyfe bak. <laughs> Ay oğlumla.
Hadi hemen yatağa. Evimize geldik. Allah Allah. Hoş geldin bacım.
Sen bir türlü kapıyı açmayınca kendi kendime dedim ki belki de bir kız var içeride.
Hı. <laughs> Ne kız anne yani?
Olamaz mı yani? Gencecik adamsın, bekar adamsın. Ne bileyim ben öyle bam diye gelince alıp saklarsın odaya falan.
<laughs> Yok canım, ne saklaması? Anne ben bugüne kadar senden bir sevgilimi sakladım mı? Ayrıca niye saklayayım?
He, orası da doğru. Aynı rahmetli baban gibisin.
Niye?
Baksana dünya kadar şey yapıp koymuşsun. <laughs> O da böyle yapardı. Yığardı da yığardı. Ne o? Pat kapı biri gelirse buyur edebilsinmiş.
İyi. Al işte sen geldin. Fena mı oldu?
İyi de yani hani ben gelmesem bütün bunları sen bir başına yiyecektin. Öyle mi yani? <laughs> Bana bak. O kadar çok yersen eskisi gibi tombik tombik tombik.
Anne. <laughs> Anne yapma. Yapma.
Bıngıl bıngıl olur oğlum.
Anne.
Her taraf bıngıl bıngıl olur. Sen Karatay'ı dinliyor musun, Karatay Hoca'yı?
Hayır anne.
Dinle ama. Anlatıyor kadın işte.
Anne biliyorsun artık yemiyorum o kadar. Merak etme sen.
Anlamadığın bir şey olursa bana sor. Ben başından beri seyrediyorum diziyi.
Olur anne.
Tamam. Ama ne güzel işte. Oturduk analı oğullu dizi seyrettik.
Ya bana da değişiklik oldu işte.
<laughs> Tabii ya oldu. Yavrum,
Hı.
tek başına olmakla böyle birlik olmak aynı şey değil ki be çocuğum. Vallahi gönlüm takılıyor. Ne yalan söyleyeyim. Ya ben öleceğim gideceğim be. Ha? Yani Allah gecinden versin ama senden önce gideceğim. E sen arkamda kalacaksın. Hani ne olur bir can yoldaşım var mı yok mu bilemeden göçüp gideceğiz işte.
Anneciğim sen hiç yorma o güzel kafanı böyle şeylerle. Biliyorsun ben yalnızlığı seviyorum. Ayrıca öyle biri olsun diye de kimseyi yanıma almam.
E canım elbette sevmeden olur mu oğlum?
Bak ne güzel söyledin. Önce seveceksin.
Hı. Hazır böyle yeri gelmişken seninle bir Ceyda'dan konuşalım mı ne dersin?
Ay ona gelmesek olmaz zaten.
Ya anne Allah aşkına. Yani Ceyda hakkında düşüncelerimi bilmiyormuş gibi konuşma.
E canım öyle diyorsun ama ne bileyim ben. Hani ağzın bir başka şey söylerken hani gönlün bir başka şey söylüyor olabilir. Ya da gözünden bir başka bir şey akıyor olabilir. Olamaz mı yani? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.